Mazhar. Mazhar. Mazhar hadi kalk oğlum. Mazhar. Mazhar. Ay uyan artık Mazhar. Mazhar. Ay uyansana canım. Mazhar. Aa, uyan.
Ne dedi anne?
Daha çok erken, beni uyandırmayın dedi galiba.
Ha, ben anlayamadım da. İstersen uyuyan başka birini bulup getireyim, birbirlerinin dilinden daha iyi anlarlar belki.
Mazhar. Aa, kalkacaksan kalk artık.
Şimdi ne dedi anne?
Her zamanki metodu deneyin diyor herhalde.
Anlaşıldı. Evet, bir bardak soğuk suyu abimin petekli yüzeyine eşit miktarda döküyoruz. Bakalım ne olacak? Uyandırma tabakasına kadar inebilecek mi?
Sen İstanbul seni teslim Tayyip'i bulun. Aa, siz miydiniz? Aşk olsun yani. Uyandırmak için bir kere dürtüklemeniz yeterdi ya.